Defolun evimden. Kirayı vermediniz. Bu saatten sonra bu evde yaşayamazsınız. Birkaç gün izin, va- iz- izin versen bari ne olacak? Olmaz kardeşim, birkaç güne izin veriyorum. Sonra kirayı ödemek nedir bilmiyorsunuz. Hadi defolun gidin evimden. Çabuk. He? Adam suratımıza kapı kapattı kapıyı. Adam da haklı yani, birkaç güne izin veriyor. Sonra kirayı vermek nedir bilmiyoruz biz. Aşkım dışarıda mı yaşayacağız artık? Yapacak bir şey yok ailem, dışarıda yaşayacağız bu yağmurlarda. Bir dakika dur, aklıma güzel bir fikir geldi. Şevket'ten izin alalım. Böylece Şevket bizi birkaç güne evde kalma, kaldırmamıza yardımcı olur. Gel Şevketlerin yanına gidelim bakalım. Belki eve alırlar bizi. Tık tık tık. Kim o? Ben Kerem Komiser. Aç kapıyı Şevket. Ne var, ne oldu Kerem Komiser? Ee, şey Şevket, ev sahibi bizi dışarıya attı. Yani evden attı bizi. Ne yapabilirim? Ne? Ne yapabilirim ben? Ee, Şevket, birkaç gün senin evinde kalabilir miyim lütfen? Ha oldu canım, başka? Başka? Yok öyle ama hadi. Hadi defolun gidin evimden. Hanginizle uğraşacağım ben ya? Bir büyücünün hastalıklarıyla uğraşıyorum. Bir de seninle mi uğraşacağım Allah Allah. Yürüyün gidin. Hadi kapat. Hı? Adam da doğru söylüyor yani. Büyücü de hasta. Her neyse Efe'den izin alayım. Dur bir dakika, Efe'den izin alalım. Efe benim kankamdır ya. Birkaç gün evde kalmamıza yardımcı olur. Tık tık tık. Efe aç kapıyı. Efe evde misin? Efe. Uyudu mu oğlum bu çocuk? Efe aç kapıyı Efe. Efe aç kapıyı Efe. Ben Kerem Komiser. Aç kapıyı. Aa, of Kerem Komiser gelmiş. Tamam geldim kardeşim, bak patlama ya. Bir uyutmadınız adamı, anasını satayım. Hadi aç lan şu kapıyı artık, dondum ya, aç kapıyı. Lan geldim geldim, ne sabırsız adam çıktın sen ya. Ne oldu, ne var, niye evde değilsiniz? Ee, şey Efe, sen belki yanlış anlama da sen benim kankam sayılırsın. Şey ev sahibi bizi evden attı. Ne yapabilirim ben? He? Ne yapabilirim? Bana ne? Sizi evden attıysa bana ne? Bana niye soruyorsun kardeşim? Ee, şey acaba senin evinde birkaç gün kalabilir miyim? Lütfen. He oldu canım, başka? Başka? Yok öyle ama falan. Hadi defolun gidin evimden. Hı? Efe aç kapıyı. Efe aç kapıyı. Ne olursun Efe. Hayır açmıyor. Sanırım bu gece dışarıda kalacağız. Bir dakika şu Levent Bey'e bakalım. Ondan sonra da şu yeni yapılan markete bakarız. Tık tık tık. Levent Bey orada mısınız? Hı? Levent Beyler de yokmuş. Olamaz ya. Şu Harun abiye soralım bakalım.
Koş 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 koş. Harun abi gidip sormam lazım. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüz abone ulaştık. Kralsınız kral. Şimdi sıra altı yüz abonede. Hadi altı yüz, altı yüz abonenin gücünü gösterin. Hadi bakalım. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abone olmayı like atmayı unutma. Gideyim bir Harun abiye soralım bakalım. Harun abi markette misin Harun abi? Marketteyim gel. Heh, teşekkürler Harun abi kapıyı açtığın için. Önemli değil, ne oldu? Ya Harun abi bizi dışarıya attılar da e- evden attılar bizi. Aa, çok üzüldüm ben de bu duruma. Şey, acaba birkaç günlük yer ay- ayarlayabilir misiniz burada? Yok canım, burası ev mi? Allah Allah. Yok, üzülmedim size. Hadi kapat kapıyı. Olamaz. Kaçmam lazım benim. Harun abi çok kızdı. Kaçmam lazım benim. Hayır. Şevketler de kabul etmiyor. Efe'ler de kabul etmiyor. Harun abi de kabul etmiyor. Levent Bey de yok zaten. Her neyse ailem, biz gidelim artık. Aşkım biz sabaha kadar böyle sokaklarda mı kalacağız? Yapacak bir şey yok ailem. Dur bir dakika, ben ye- yepyeni bir ev yapacağım. Size yepyeni ve çok güzel bir ev yapacağım ailem. Siz hiç merak etmeyin. Birkaç gün böyle idare etmemiz lazım. Yapacak bir şey yok bizim için. Kirayı da vermedik ya. Hı? Yağmur da durdu. Evet. Tamamdır. Şimdi şurayı da kıralım. Şehri bize biraz mahvetmiş olduk ama yapacak bir şey yok. Ev yapacağız. Bizim için. Evet. Şöyle yapacağız. Yepyeni bir ev yapacağım size ailem. Hiç merak etmeyin. Şöyle şuradan baştan aşağı yapmaya başladım evi. Evet. Evet. Bir dakika. Neyse böyle kalsın. Evet. Buradan böyle atladım. Aynen öyle. Hop. Hoppa. Evet. Evet. Buradan böyle. Evet, evi bitirdim. Şimdi sıra şu kapıları koymakta. Bir, iki. Tamamdır. Ailem gelin, ev bitti. Bebeğim sen böyle mi ev yaptın? Maalesef ailem, idare edin biraz. Yapacak bir şey yok. Şevketler de bizi eve almıyor artık. Ev sahibi de bizi evden kovdu. Artık burada kalama burada kalacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ev sahibi bizi evden kovdu kiramızı ödeyemedik diye. Her neyse ailem, benim biraz ben de biraz dışarı çıkacağım, sonra eve geleceğim. Tamamdır aşkım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz bebeğim.
Evet. Niye ev sahibi bizi bu evden kovdu ya? Niye ya? Şevketler de bizi eve almıyor. Ana gel lan buraya gel. Geldim amca geldim, bir dakika geliyorum. Ne oldu amca? Niye o topraktan ev yaptın lan? Pa- patron görmesin sonra bak. Şevket bu şehirde pa- patrondur bak, başkanıdır. Sana ne lan? Şevket benim arkadaşımdır. İstediğim yere ev yapabilirim. Sana mı soracağım lan? Aa, aa dur tamam özür dilerim. Gel lan buraya gel. Al. Yemin ederim valla pataklarım lan seni. Tamamdır tamamdır özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Aferin adam ol şöyle. Bak sinirim bozuldu şimdi ya. Bu ev sahibi neden bizi evden attı ya? Dur. Aklıma bir fikir geldi. Dilencilik yapacağım ben. Ailecek dilencilik yapacağız. Eve ekmek parası götüreceğiz. Evet, sandık hazır. Şuraya sandığımızı koyalım. Şuraya da leva yapalım. Evet, şuraya lütfen beş T L yazacağım. Evet. Lütfen beş T L. Yani elmas. Tamamdır, yazdım. Evet. Ailem gelin dilencilik yapacağız artık. Evet ailem, dilencilik yapacağız burada. Allah rızası için bir beş elmas verin lütfen. Allah rızası için beş lira verin. Yani beş elmas verin. He? Bu ses Kerem komiserin sesi. Dinleyelim bakalım. Ev sahibi hepimizi evden attı. Lütfen yardım edin bana lütfen. Bir dakika. Yanına gideceğim ben onun. He? Bu, bu ev kimin lan? Ulan. He? Kırmış lan burayı. Bana bak lan Kerem komiser. Hı? Ne oldu Şevket? Bu evi mühümlüyorum tamam mı? Kırıyorum ben bu evi. Bu evde yaşayamazsınız. Hayır. Ben ev yapmak için ne kadar emek harcadım biliyor musun? Bana ne lan? Kırıyorum, kırıyorum lan ben bu evi. Hayır. Artık bu saatten sonra bu evde yaşayamazsınız. Defolun gidin bu evden. Hayır. Öldüreceğim seni Şevket, öldüreceğim. He he aynen aynen öldürürsün. Bu evi yıkayayım da aklın başına gelsin senin. Bir de şehrimin ortasında ev yapıyorsun he? He. Şehrimin ortasında baba baba baba. Bir de blokları kırmış terbiyesiz. Ulan şimdi bu evini mahvetmezsen benim adım da Şevket değil lan. <laughs> Bu saatten sonra kötü olma vakti. Herkese haddini bildireceğim. Arkadaşlar Kerem Komiser Şevket'ten sizce intikam alsın mı? Yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.